Nasılsınız? Sizden sonra biz taşındık buraya. Rahmetli anneciğine de çok üzüldük kızım. İyi günler hanımefendi. Saygılar hanımefendi. Hemen toplantı isteyin. Fabrikaları alın önce. Kamyon ve kamyonetleri. Fırını, çarşıdaki mağazaları. Önce Fuat ve Necib'in mağazalarını. Konuştuk anlaştık. Onlar söyledi burada olduğunuzu. Fabrika işçilerinin tazminatlarını hemen ödeyin. Baş Evet, bu işte bitti. Artık bir acı kahvemizi içelim. Buyurun. <laughs> ah, buyurun. Hayrını görün. Siz de. Sağ olun. Seninle bu çarşıda yürümek en büyük hayalimdi. Daha nice hayallerimiz gerçekleşecek. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Bir kahvemizi içmez miydiniz? İçerim. Mi? Buyurun, buyurun. Sağ ol. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Sağ ol Fuat amca. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk. Avukat beyler dediler ki bizim mülklere de talipmişsiniz. Evet. Konuşup anlaşın. Şimdi hemen. Baş Ne istiyorsanız pazarlık edilmeyecek. Yalnız yarısını peşin alacaksınız. Yarısını da yeni çarşı inşaatı başladığında. Bizce gün. münasiptir. Nakliyeci Necdet Bey. Bu vasıtaların hepsini mi istiyorsunuz? Hepsini. Peşin parayla mı? Üçe böleceğiz. Şimdi inşaatların başladığı gün ve üç ay sonra. Tamamdır. Buyurun benim mağazaya gidelim anlaşmayı e, bitirelim. Kahvelerini içmediler ki. Olmazsa bizim dükkanda içeriz avukat beylerle. Peki. Dursun. Bizim kahveleri yolla. Yani size karşı da çok mahcubuz. Anneniz için de çok üzüldük sonra da. Olan olmuş. En iyisi kadere razı olmak, unutmak. Biz de kalkalım. Allah'a Güle güle. Allah'a ısmarladık. Güle güle reis Bey. seni delice sevmişim meğer. Yıllardır kendimi suçladım. O ümitsizliğim içinde bile yapayalnız yaşadım. Evlenmedim. Alkış mı bekliyorsun benden? Duygularımı öğrenmeni istiyorum. Beni karşında bulunca konuşmak ne kolay değil. Neredeydin şimdiye kadar? Peşinden gelemeyecek kadar perişandım. Seni nerede bulacağımı da bilmiyordum. İstersen konuşmayalım. Konuştukça daha suçlu hissedeceksin kendini. Hayır, benim gibi pek çok erkek var baba parasıyla büyümüş, baba sözünden çıkamamış. Düşün, bana hak vereceksin. düşünüyorum Gene buradaydık Bu öpüşmek değil benim için and içmek Yemin etmek gibi bir şey Bizi ölüm ayırır demiştim Hiçbir güç ayıramadı işte Benim aşkım Benim yangınım Benim yüreğim kavuşturdu bizi Yeter Suçlama artık Öyleyse konuşma. Bana sar. Beni öp.